Arkadaşlar KS yapacağız arkadaşlar şimdi. Sesini ayarlayalım. Evet. Birinci mi ikinciye de almıştık zaten. Birinciye mi üçüncüye mi de alalım diye düşünüyorduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben tekrardan düşündüm ve klan liderine de sordum. Üçüncüye de al, garantiye al dedi bana kendisi. Dalıyoruz arkadaşlar. Şans bize. Arkadaşlar. Şuraları arkadaşlar değil mi? Evet arkadaşlar. İyi. Mükemmel. At golemleri. Mükemmel. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Has! Arkadaşlar %98. Bu nedir ya? Of. Üçlüyorduk arkadaşlar, az kalsın. Arkadaşlar iyi de olsun. Şu an çok sinirlendim. Ya iyi de vermiştik aslında arkadaşlar. Ama olmadı. Golemleri yanında. Evet, ben daha önce kullanmıştık, daha iyi olacaktır. Ama olsun. Dedim ki. Biraz da üçlüyordum ya. Of. Olsun. İyi, yapacak bir şey yok. 2 puandan kaybettik. Sinir krizi geçireceğim şimdi. Hayır. Olsun. Klan lideri kızabilir. Ben bile üçlerdim der. Belki de arkadaşlar. Arkadaşlar, ben ilk önce alamayacağımızı zannettim. %70 80'lerde kalacağımızı zannetmiştim arkadaşlar ama gitti gitti %90 90 şeyde kaldı arkadaşlar, 98'de. Sinir yani. Bilerek mi yapıyorlar ki? Bilerek yapıyorlar dedim ama. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi geceler arkadaşlar.